Kalp sağlığı için önerebileceğiniz ekstra bir taş var mı?
Kalp sağlığı için tekrar aventurini önerebilirim. Kalbimizi sağlığından öte kalbimizi çok güçlü tutar yani. Hani genel bir sağlığı var tamam ama kalbimizi güçlü tutmak için eski dönemlerde de aventurin taşı kullanılmış. Bunun dışında turmalin taşı da kullanabilirler. Turmalin taşının içerisinde de genel bir nasıl söyleyeyim, Allah o kadar güzel yaratmış ki taşları. İçerisine minik minik her mineralden koymuş. Bu yüzden içerisinde bütün minerallerden vücudumuzdaki mineral eksikliği olmadığı için de kalp sağlığımızı da turmalin taşı
Hangisi? Gösterebilir misiniz?
ki şöyle yapalım. Bununla da turmalin taşı bu şekilde. Bunun da tabii ki çeşitleri var. Pembe turmalin var. Bu tam değerli bir taştır. Bunlar yarı değerli. Bunun tam değerli olması içerisinde işte dediğim gibi bütün minerallerden hepsinden hemen hemen eser miktarda da olsa var yani. Evet. Evet.
Renkleri harika zaten.